İşte günlerden bir gün ela gözüm. Yeni bir başlangıçla bitecek ömrümüz. Amenna ve saddagna. Bari hoşça geçse günümüz. Hangisini tasa edeceğiz şaştık. Ölüm derdi, kalın derdi derken. Dimyata pirince giden misali. Yolun ortasına ulaştık. Ölüm bir hatıra gibidir insanda. Kah hatırlanır, kah unutulur. Fakat bir gün, bir gün nihayet gözle görülür, elle tutulur. Şimdi taştan çıkardığım ekmekle çorba içmedeyiz sıcak sıcak. Fakat yarın kim diyebilir ki Turgut hatıra olmayacak? Unutmak istiyorum zaman zaman. Ne yapsam, ne etsem olmuyor. Kabulleniyorum. Kabulleniyorum da Gel gelelim içim içimi yiyor. Nasıl ki unutamaz insan bir kez gerçekten sevdi mi? Senin anlayacağın ela gözlüm şimdiden alıştırıyorum kendimi. İşte ben hep böyle garip mahzun. Bir şey beklermişçesine yaşıyorum. Bazen öyle günlerim oluyor ki ela gözlüm. Ne oldu, nasıl bitti şaşıyorum bazı bilmem gün nasıl başladığında kayıp kayıp gidiyor dünya bıkkın bakışlarımdan yaşıyorum yaşıyorum da bitmiyor bir tutam sakız oluyor ağzımda zaman yaşamak ne kadar çekilmez gelse de ara sıra bu görmek bu sevmek bu aziz sıcaklık tende bu bir nimet bu bir nimet bu ela gözüm bu yaşamak bir şiir harikulade Sanki saçından tırnağına kadar bir hürriyete bedelsin. Bu ılık saçlar, bu gözler. Fakat her şeyden önce yaşadığın için güzelsin. İşte böyle yeşil bulutlar misali senelerce. Oradan oraya elinde kaderin. Kim bilir kaç kere üstünden geçtim. Şarkılar söyledim karşında. Bir gün bana mezar olacak yerin. Gerçi şimdi çağımız değilse de Ela gözüm, bu bir kötü tecelli ki nasıl diyeyim. Bir gün bir kara gölge görürsen gözlerimde, akşamsa beni uyut. Bir nefis sabahsa eğer ölümü ellerin ellerimde bekleyeyim.